Bir güzellik salonunun sahibi misiniz ve daha fazla görünmek mi istiyorsunuz? Sosyal kampanyaları hiç düşündünüz mü? Sosyal kampanyalar sihir gibi işliyor. Instagram ve Facebook gibi sosyal ağlarda hedeflenen reklamlarla sadece birkaç tıklamayla yeni müşteriler çekebilirsiniz. Reklamlarınızı tam olarak güzellik hizmetleri arayan kişilere gösteriyoruz. Bu, yalnızca görülmekle kalmayıp aynı zamanda işinize gerçekten ihtiyaç duyan müşterileri de çekeceğiniz anlamına gelir. Amacınız ister takipçi artırmak, ister yeni müşteriler çekmek, ister özel bir indirim sunmak olsun, kampanyalarınızı tam olarak hedefinize ulaşacak şekilde tasarlıyoruz. Başarılı kampanyalar tasarlama ve uygulama konusunda uzmanız ve birçok güzellik salonunun sosyal medyada parlamasına yardımcı olduk. Sıradaki sen olabilirsin. Öyleyse etkili bir reklam kampanyası yapmak ve salonunuzun daha çok görünmesini istiyorsanız, bizi takip edin, bu reeli meslektaşlarınıza gönderin ve bize yorum bırakın.